Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün güzel atıştırmalık tuzlu kurabiye yapacağım. Hemen malzemeleri koyalım. Yapımına başlayalım. yüz yirmi beş gram margarin kullanıyorum arkadaşlar. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurtamızın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını hamurumuza kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı çöreotu, bir tatlı kaşığı sirke. Önce bunları güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Hemen elimle yoğurmaya başlıyorum. Oda sıcaklığında zaten margarinim dışarıdaydı. Dolaba koymamıştım. Hemen şöyle üç buçuk bardağı unumu da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce yarısını, bir pakette kabartma tozumu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Unumuzu hemen hepsini doldurmayalım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çok fazla katı olmamak şartıyla hamurumuzu kulak memesi kıvamında yapacağız. Un markasına göre değişim yaptığı için daha az da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. üç buçuk su bardağı unumu da kullandım ben. Şöyle hemen yapımına geçiyorum. Şöyle küçük küçük tek lokmalık parçalar alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Fırınımı da açtım bu arada. Kurabiyelerimizin yayılmasını istemiyorsak önceden ısıtıyoruz fırınımızı arkadaşlar. Şöyle küçük küçük aralıklı şekilde yapıp diziyoruz. Büyüklüğü size kalmış tabii ki. Büyütüp daha da küçültebilirsiniz ama bu kadar küçüklük yeterli. Evet arkadaşlar, son iki tane kaldı. Hemen onları da yuvarlıyorum. Şu boşluğa da bunu koyduktan sonra yumurtamın sarısından şöyle yavaş yavaş üzerlerine Çayın yanına çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tek atıştırmalık bir de. Yumurtaları sürdük. Hemen fırına gönderiyorum arkadaşlar. Önceden ısıttım fırınımı. Evet. Mini atıştırmalık kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen yüzü kızarınca aldım. Çok kızartmaya gerek yok. Sizler de fırınınızı biliyorsunuz zaten. Süre veremeyeceğim. Şöyle bir tane göstereyim size arkadaşlar. Çok güzel oldu kıyır kıyır kurabiyelerim. Hemen tabağımıza alalım. Arkadaşlar, YouTube kanalımı izleyip abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Destekleriniz beni mutlu ediyor. Yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, çok güzel kurabiye hazırladım sizlere. Atıştırmalık, çörek otlu, harika, herkesin evinde olabilecek malzemelerle çok hafif ve çok kolay bir kurabiye hazırladım. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.